MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli ülkenin birçok yerini saran orman yangınlarına ilişkin konuştu. Türk Gün Gazetesi'ne verdiği röportajda sabotaj ihtimalinin üzerine gidilmesi gerektiğini söyledi. Bahçeli'nin gündeminde düzensiz göç konusu da vardı.
MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Türkiye'de yaşanan orman yangınlarına ilişkin Türk Gün Gazetesi'ne konuştu. Yüreğimiz de yandı, ciğerlerimiz kavruldu dedi. Sabotaj ihtimalinin üzerine gidilmesi gerektiğini söyledi.
Sabotaj ihtimalinin üzerine kararlıca gidilmelidir. Ormanlarımızı yakanlar en ağır şekilde cezalandırılmalıdır. Doğa katillerine hayat zindan edilmelidir. Devletin nefesi canilerin ensesindedir. Devam eden soruşturmaların neticesinde her şey netlik kazanmış olacaktır.
MHP lideri CHP'li Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'ın göçmenlere yönelik açıklamalarını eleştirdi. Bu bir ırkçılıktır dedi.
Türk milletinin tarihinde kendisinden yardım isteyip sığınan hiç kimse zalimlere teslim edilmemiştir. Bunlar tarihte bilmiyorlar. Ecdattan haberleri yok. Bu yanlış kararın hukuktan dönmesi de şarttır.
Göçmenlerin huzurla kendi ülkelerine gönderilmesinden yanayız diyen Bahçeli, düzensiz göç konusundaysa istila nitelemesinde bulundu.
Düzensiz göç adı konmamış bir istiladır. Demografik yapımıza kumpastır. Küresel ve bölgesel güçlerin bu düzensiz göçteki parmak izlerini iyi araştırmak gerekmektedir. Tehlike alarm verici düzeydedir.